Merhabalar, ben Öznur Çetin. Sağlık Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da sınıf temsilcisiyim. Sağlık Yönetimi Bölümü, sağlık sektöründe yer alan kurum ve kuruluşların işletmesi, yönetimi ve faaliyetlerinin planlaması aşamasında yer alan bilgi ve birikime sahip bireylerin yetiştirilmesini amaçlar. Sağlık Yönetimi Bölümü olarak ilk sınıfta temel dersleri alıyoruz. Genel Muhasebe bir, Genel Muhasebe iki, tıbbi terminoloji olarak. İkinci sınıfımızda Sağlık Kurumları Yönetimi bir, Sağlık Kurumları Yönetimi iki, yönetime dair giriş yapıyoruz. Üçüncü ve dördüncü sınıflarda da daha çok alana yönelik bizim için ön hazırlık oluyor. Türkiye Sağlık Sistemi, Sağlık Ekonomisi, Sağlık Sigortacılığı gibi dersleri alıyoruz. Laboratuvarlarımız ve atölyelerimiz fakültemizde mevcut ama biz Sağlık Yönetimi Bölümü olarak derslerimizi uygulamalı değil de sınıfta derslerimizde işliyoruz. Birinci sınıfta temel bilgi teknoloji derslerini bilgisayar laboratuvarında işlemiştik. Bu bizim için bir avantajdı. Stajlarımız üçüncü sınıf yaz döneminde mevcut. yirmi üç günü olarak stajımızı görmekteyiz. dördüncü sınıfta da mesleki uygulama bir ve mesleki uygulama iki olarak hem güz dönemi hem de bahar döneminde stajımızı göreceğiz. Özel hastanelerde insan kaynakları, kalite, satın alma gibi birimlerde çalışabilirler. Sağlık sigortacılığı, tedarik zinciri şirketleri ve ilaç firmalarında da çalışabilirler. Sağlık yönetimi bölümüne kendimi yatkın hissettiğim için, yönetim alanında sorumluluk sahibi alacağımı düşündüğüm için bu bölümü tercih ettim. Bandırma on yedi Üniversitesi'ni internetten araştırdım. Akademik kadrosu ve sosyal çevresinin güzel olduğunu düşündüğüm için tercih ettim. Eğitim kadrosu olarak hocalarımızla birebir iletişim halindeyiz. Onlara kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Bize destek sağlıyorlar. Bu yönden çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Kütüphane olarak da kütüphanemizde birden fazla kaynak mevcut ve kendi bölümümüzle alakalı kaynakları rahatlıkla gidip temin edebiliyorum. Sağlık Yönetimi bölümünden mezun olduktan sonra yüksek lisansımı yapıp dilimi aynı zamanda geliştirmek istiyorum. Akademisyenlik düşünüyorum. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ni tercih edecek adaylara önerilerim. Üniversitemiz yeniliklere açık ve gitgide gelişmekte olan bir üniversite. Bu yönden şanslı olacaklarını düşünüyorum. Sağlık Yönetimi bölümünü tercih edecek adaylara da önerilerim. Kendilerini bu bölüme yatkın hissediyorlarsa tercih edebilirler. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Hepinizi Bandırma on yedi Üniversitesi'ne bekliyoruz.